Merhaba. Bugün elimizde Doktor Sıddık Bozkurt'un bir kitabı var. Pazarlama araştırmalarında sıkça kullanılan bazı e, istatistiksel yöntemleri inceliyor.
Evet.
Şunu merak ettiniz mi hiç? Bir reklam kampanyası mesela. Neden bazı müşterilerde tıkır tıkır işlerken bazılarında hiç işlemiyor?
Hı.
Veya bir ürün özelliğinin satışları artırması acaba başka nelere bağlı olabilir? İşte bugün bu tür nasıl ve ne zaman sorularının peşine düşüyoruz biraz.
Aynen.
Amacımız da şu, bu karmaşık gibi duran analizlerin perde arkasına bakmak. Yani hangi pratik pazarlama sorularına cevap aradıklarını anlamak aslında.
Çok doğru. Kitapta zaten Doktor Andrew Hayes'in geliştirdiği PROCESS Makro diye bir araca odaklanıyor. Bu S P S S gibi programlara eklenebiliyor, ücretsiz bir eklenti.
Hmm.
Ve bu araç sayesinde araştırmacılar şeyin ötesine geçiyor. Hani şu A B'yi etkiler basitliğinin.
Tamam.
Şunu anlamaya çalışıyorlar, bir pazarlama çabası, diyelim ki marka etkileşimi, hedeflenen sonuca, mesela satın almaya ulaşırken arada başka adımlar var mı?
Anladım.
Veya bu etki e, hangi koşullarda daha güçlü, hangi koşullarda daha zayıf oluyor? Bunları çözmeye çalışıyor.
Kitapta bir ön çalışma da varmış galiba. iki bin yirmideki önemli pazarlama dergilerinde hangi analizler daha popüler diye bakılmış.
Evet, evet var.
Peki bu ne demek oluyor yani araştırmacılar en çok neyi merak ediyor pazarlamada?
Bu çalışma şunu gösteriyor aslında, araştırmacılar giderek daha incelikli, daha detaylı sorular soruyor. En popüler yaklaşımlardan biri şey, aracılık dediğimiz bir mekanizma.
Aracılık.
Evet, yani X Y'yi nasıl etkiliyor sorusu. Acaba arada hani gizli bir basamak, bir tür köprü var mı?
Hmm, ilginç.
Kitaptaki bir örnekle gidelim istersen. Markanızla kurulan etkileşim, yani X diyelim, doğrudan satın almaya, Y'ye yol açmak yerine belki önce müşterinin markanızı ne kadar adil bulduğunu etkiliyor.
Evet.
Bu adalet algısı da, yani M diyelim ona, aracı değişken.
Tamam.
Hı. İşte bu M değişkeni satın almayı tetikliyor. Yani etki doğrudan değil de dolaylı işliyor.
Anladım. Yani görünürdeki etkinin altında yatan, onu taşıyan başka bir faktör var. Bir mekanizma gibi.
Aynen öyle bir mekanizma.
Peki ya bu mekanizma tek adımdan oluşmuyorsa, daha karmaşıksa? Hani bir şey diğerini tetikliyor, o da başkasını falan, zincirleme gibi.
Hah, işte orada da yine sık kullanılan başka bir model var. Serisel aracılık.
Serisel.
Evet, serisel. Burada aracı değişkenler arasında da bir sıra, bir hiyerarşi var sanki.
Mesela marka etkileşimi X önce marka kalite algısını M biri artırıyor diyelim.
Tamam.
Bu artan kalite algısı sonra marka değerini M iki yükseltiyor ve bu yüksek değer de en sonunda müşteri memnuniyetine yansıyor.
Hı hı.
Yani X'ten Y'ye giderken M bir ve M iki üzerinden böyle zincirleme bir yol izliyor.
Anladım. X, M bir, M iki, Y gibi bir yol yani. Bu da etkinin nasıl işlediğini daha detaylı gösteriyor tabii.
Kesinlikle. Daha net bir resim sunuyor.
Tamam, nasıl sorusunun cevabı bu aracılar oldu. Yani gizli adımlar veya zincirleme etkiler. Peki ya ne zaman sorusu veya hangi durumda geçerli bu etki?
Ha.
Yani bir pazarlama stratejisinin etkisi herkes için aynı mı? Yoksa bazı durumlarda bazı müşterilerde daha mı güçlü mesela?
İşte o zaman da düzenleyicilik dediğimiz bir kavram ve ona bakan modeller devreye giriyor. Bu da çok popüler.
Düzenleyicilik?
Evet, buradaki temel fikir şu, X'in Y üzerindeki etkisinin gücü acaba üçüncü bir faktöre, bir W değişkenine bağlı olarak değişiyor mu?
Hmm, nasıl yani?
Şöyle düşünelim, marka etkileşiminin X, müşteri memnuniyetine Y etkisi var, tamam mı? Ama acaba bu etki müşterinin markanıza genel olarak ne kadar güvendiğine W'ye göre değişir mi?
Olabilir.
Belki güven yüksekken marka etkileşimi memnuniyeti çok daha fazla artırıyor ama güven düşükse o kadar da etkili olmuyor.
Anladım. Yani bu W değişkeni X ile Y arasındaki ilişkinin gücünü ayarlıyor gibi. Bir tür şey, ses ayar düğümesi gibi mi?
Aynen öyle. Çok güzel benzetme. İşte o W değişkeni X'ten Y'ye giden etkinin şiddetini ayarlayan bir düğme gibi işliyor.
Peki, bu düğmenin hangi seviyede olduğu önemli dedik. Araştırmacılar bu etkiyi tam olarak ne zaman değiştiğini, yani düğmenin hangi noktasında sesin kısıldığını veya açıldığını nasıl buluyor peki? Kitapta Pick a Point, Johnson Neyman gibi isimler geçiyordu sanki.
Evet evet doğru. Çünkü etkileşim var demek yetmiyor. Bu etkinin tam olarak e, o ayar düğmesinin hangi seviyelerinde, mesela düşük güvende mi, yüksek güvende mi yoksa sadece ortalama seviyede mi anlamlı olduğunu, yani işe yaradığını görmek istiyoruz.
Hı. Pick a Point dediğin yöntem genelde önceden belirlenmiş birkaç noktayı test ediyor. İşte düşük, orta, yüksek gibi.
Tamam.
Johnson-Neyman tekniği ise biraz daha e, hassas çalışıyor. Etkinin anlamlı, yani önemli olmaktan çıkıp önemsizleştiği veya tam tersi olduğu kesin eşik değeri gösteriyor. Yani ayar düğmesinin tam olarak şu derecesinden sonra durum değişiyor diyor.
Oo, bayağı net bilgi veriyor o zaman.
Yani.
Aynen. O yüzden son zamanlarda daha çok tercih ediliyor diyebiliriz.
Bir de şey vardı sık kullanılanlar listesine, hem aracılığı hem de düzenleyiciliği birleştiren modeller. Onlardan da bahsedilmişti sanırım. Kısaca o ne yapılır?
Evet, evet. O tür modeller de var. Mesela kitapta bahsedilen model sekiz gibi. Bunlar işi bir adım daha ileri götürüp şunu soruyor.
Acaba X'in Y'yi o bahsettiğimiz gizli köprü M üzerinden etkileme şekli bizim ses ayar düğmesi dediğimiz faktöre W'ya göre değişiyor mu?
Hı hı. Vay, ikisini birleştiriyor yani.
Aynen. Yani hem nasıl sorusunu aracılıkla hem de ne zaman sorusunu düzenleyicilikle aynı anda ele alıyor. Daha bütüncül bir bakış açısı sunuyor.
Örnek verebilir misin kısaca?
Tabii mesela marka etkileşiminin X, marka adaletini M üzerinden satın almaya Y etkisi, acaba müşterinin markaya genel güvenine W'ya bağlı olarak farklılaşıyor mu? Belki güven yüksekken bu aracılık etkisi daha güçlüdür gibi.
Anladım, anladım. Vay canına, yani pazarlama araştırmacıları bu tür araçlarla gerçekten çok e, katmanlı, çok derinlemesine analizler yapabiliyor.
Kesinlikle.
Artık sadece marka etkileşimi iyidir demek yerine çok daha spesifik şeyler söyleyebiliyorlar. Mesela marka etkileşimi, özellikle markaya güveni düşük olan müşterilerde marka adaleti algısını daha çok artırarak satın almaya yöneltir gibi.
Tam olarak öyle. Bu modeller pazarlamanın ve aslında insan davranışının o karmaşık doğasını daha iyi anlamamıza yarıyor. Basit sandığımız ilişkilerin bile altında yatan dinamikleri, mekanizmaları ve hangi koşullarda geçerli olduklarını ortaya çıkarıyor.
Ya bu da tabii daha etkili stratejiler geliştirmek için müthiş bir avantaj sağlıyor.
Elbette, kesinlikle.
Peki tüm bunlar bana şunu düşündürdü açıkçası. Eğer akademik dünyada bile, hani bilimsel araştırmalarda bile bir şeyin etkisini anlamak için bu kadar çok nasıl ve ne zaman sorusunu sormak gerekiyorsa, yani bağlamı anlamak bu kadar kritikse, acaba biz günlük hayatta duyduğumuz, işte medyada okuduğumuz o çok daha basit A yaptı, B oldu iddialarına ne kadar kolay inanıyoruz?
Evet.
Belki de her iddiayı duyduğumuzda bir an durup peki ama hangi koşullar altında diye sormak lazım. Ne dersin? Belki de bu sohbetten çıkarılacak en ilginç ders budur.
Çok güzel bir nokta. Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer.